Arkadaşlar merhaba. Bir çözüm videosuyla daha tekrar karşınızdayım. X artı x kök x artı kök x artı 1 bölü x kare eksi 1 ifadesi 4 bölü 3'e eşitmiş. Buna göre x kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar burada hemen pay kısmında kök x ifadelerinin olduğunu gördüm. Burada çarpanlara ortak paranteze alma özelliğini kullanırsam eğer kök x parantezini alırsam buradan x kalır ve buradan ne kalır? X kök x oldu. Burası da ne kalır? Kök x'ten dolayı 1 kalır. Diğer tarafta kalan ifadeler x ve 1'dir. Artı x artı 1 bölü x kare eksi 1 eşittir 4 bölü 3. Arkadaşlar burada tekrar yine x artı 1'ler şurada gördüğünüz üzere burada var x artı 1, burada var x artı 1. Yani ben x artı 1 parantezine alırsam eğer x artı 1 parantezine alırsam burası ne olur? Kök x artı bir tane kendi yalnız olan x artı 1'den dolayı x kalır. X kare eksi 1'i de 2 kare farkından x eksi 1 çarpı x artı 1 şeklinde yazabilirim. Bu da eşittir 4 bölü 3. Burada sadeleşmeleri yaparsak eğer x artı 1'ler gider. Geriye arkadaşlar karekök x artı 1 bölü x eksi 1 eşittir 4 bölü 3. Arkadaşlar bundan sonra kesinlikle yani içler dışlar çarpımı ya da karesini alma gibi şeylere kalkışmayın. Yoksa buradan çıkmanız biraz daha zor olur. Burada şunu görmeniz gerekiyordu bu soruda. Payda kısmını x eksi 1. Ben şimdi x eksi 1'i arkadaşlar şu şekilde yazabilir miyim? Kök x'in karesi eksi 1'in karesi. Yani kök x'in karesi x'tir. Eksi 1 olacaktır. Yani bu ifade eşit olmuş olacak. Buradan bu ifadenin iki kare farkından kök x eksi 1 çarpı kök x artı 1'e eşittir paydaki ifademiz. Yerine yazarsak eğer kök x artı 1 bölü kök x eksi 1 çarpı kök x artı 1 eşittir 4 bölü 3. Buradan da sadeleştirmelerimizi yaparsak kök x artı 1'ler sadeleşti. Geriye kök x eksi 1 kaldı. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak eğer, hatta kök x eksi 1'i yalnız bırakalım. Şuraya kök x eksi 1'i yalnız bırakırsak eşittir arkadaşlar. Buradan ne olur? 3 bölü 4 olur. Eksi 1'i diğer tarafa atarsak kök x eksi 1 eşittir. 3x buraya artı olarak geçecektir. Yani 3 bölü 4 artı 1 olacaktır. Buradan paydalarını eşitlersek 4, 3 daha 7. Yani şöyle yazalım. Kök x eşittir. 4, 3 daha 7 yapar.
7 bölü 4 olacaktır. Her iki tarafın da karesini alırsam eğer kök x'in karesi x olur. 7'nin karesi 49, 4'ün karesi de 16 olacaktır. Yani x ifadesi 49 bölü 16'ya eşittir. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Yani burada bizim hem iki kare farkını ortak paranteze almayı özelliğini, yani bizim bunları bilip bilmediğimizi ölçen bir soruydu. Özellikle de payda belirttiğim gibi yani x eksi 1'in siz eğer ki bu şekilde yapıldığını eğer ki bilmezseniz bu soruda bayağı yorulursunuz. Bir sonraki çözüm videosunda tekrar görüşmek üzere.